Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda binary tabanda, yani iki tabanında çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi normal günlük yaşamda kullandığımız taban 10 tabanı demiştik. 10 tabanındaki mantığına göre de ilerleyeceğiz. Tamam mı? Önce bir mantığı anlayalım. Şimdi 13, mesela 13 rakamından, 13 sayısından 9 rakamı çıktığı zaman. Şimdi normal tabanda şimdi 3'ten 9 çıkmıyor. Tamam. Komşuya gider 10'luk alırız değil mi? 13'ten 9 çıkar, 4 kalır. Ha, bu az önce kendisinde bulunan bir tabanımız 10 olduğu için 10 bir tam demek. Kendisinde bulunan onluğun bir tanesini buraya verdi. O zaman bu rakamsal olarak bir düşüş olacak. Burası 0 olacak artık. Tamam. Yani 0,4. Anladınız mı burayı? Şimdi biz bunu iki tabanında uygularsak. Şimdi arkadaşlar 0'dan 1 çıkmıyor. Komşuya gider ikilik alırız. Tamam. 2'den 1 çıktı. Ama komşu da azalacak bu arada. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. Azalacak demiştik. 1 de az önce bir tane bu tarafa verdiği için artık burası 0 kaldı. 0'dan 1 çıktı. Çıkmaz. Komşuya gideceğiz. Bir ikilik alacağız. Tamam. Artık şu an burası 2 oldu. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. Burası az önce bir ikilik aldı buradan bu tarafa vermek için ikilik almıştı ve bir tanesini buraya verdi. Artık 1 kaldı burası. 1'i direkt aşağı çekiyoruz. 0'mış zaten burası. Az önce verdiği için bu sağ tarafa artık burası 0 oldu. 0'dan 1 çıkmaz. Komşuya gider. İkilik alırız. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. Ve bu az önce sağ tarafa bir ikilik verdiği için 0 kaldı. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar. İsterseniz bir tane daha örnek yapalım. Tamam. Şöyle. 1, 0, 1, 1 olsun. Ya da 0 olsun bir dakika. 1, 1, 1 olsun. Tamam mı arkadaşlar? Hemen tabanlarımızı da yazalım. Başlayalım. 0'dan 1 çıkmaz. Komşuya gider bir ikilik alırız. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. Az önce bu komşu yanındaki komşusuna bir ikilik verdiği için kendisinden artık burası 0 kaldı. 0'dan 1 çıkmaz. Komşuya gider ve ikilik alırız. Tamam. Ama bunda yok. Bu da buna gidecek o zaman. Yani şu an elimizde burası 0 kaldı dedik. Komşuya gitti. 2 oldu burası. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. Burası az önce vermek için bir tane aldı değil mi? Bir ikilik aldı. Bir tanesini verdi ve 1 kaldı burası. 1'den 1 çıktı. 0 kaldı. Ve az önce kendisinde olan eldeyi verdiği için artık burası da 0 kaldı. Tamam mı arkadaşlar? Bu video bu kadar. Yorumunuz olursa, sorunuz olursa yoruma yazın. Hoşçakalın.